Şimdi hangi oyunuma girsem, hangi oyunuma girsem. İlk önce bu Melon Sandbox oynamıştık biliyorsunuz. Sıra şunda. Supreme Duelist Stickman galiba, evet. Şimdi şöyle şu yukarıya alayım. Tamam. Hemen başlayalım. O şarkı güzelmiş. Hemen şu anda seçeceğim. Bakalım ne seçeceğim. Ya, bakmadan şey yapacağım. Ne geldi? Gitar geldi. Sen böyle yapmayacağım ya. Benimkisi şey olsun. Şarkısı da öğrendim. Hadi başla. Şimdi gel buraya, mavili mavili. Ne bu? Ha, fırlama tamam. Gel gel, Allah. Allah Allah. Gel a. Öldüm ya. Ama oyunda şeyden çıktım yanlışlıkla. Neyse. Hop. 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 Al. Hayır. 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 Allah'ım. Al. Hop. Ay düşüyor. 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 Al. Al. Of, iyi ki düşmedim. Allah. Hah, kazandık. Kazandık be. Gel buraya. Hop. Allah. Hatta bir dakika. Ben o şeyden başla. Uhu. Hayır. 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 Git lan, git lan, git. Hayır, hayır. Ay, az daha düşeceğim zannettim. Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Gelme, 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 gelme. Lütfen gelme. Lütfen, lütfen gelme. Lütfen. Hop. Gel buraya. Düşmeyeyim. Hah. Allah. Al. Düşme. Düşme, düşme, düşme. Al. Tamam. Yani kaç kaç? 2-0. Ben 2-0. Hop. Gel bakayım. Allah.
Ah. Ah. 3-0 öndeyim şu an. Allah, reklam girdi, dur. Bu reklam çocuklar için uygun değil. Hı, tamam, devam edebiliriz. Başla. Hop hop hop. Allah, düşmeyin, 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 düşmeyin. <gasps> Hayır. Ay kazandım. Bir dakika, ben en sevdiğim haritayı açacağım. En sevdiğim harita. Geri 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 geri. Burası. Trenlidir harita. Aman dikkat, tren gelmesin. Yukarı çıkmak, yukarı çıkmıştır. İşte yukarı çıkmak. Yukarı çıkmayı istemem. Ben de. Hop hop. Hop al bakayım. Al bakayım, al bakayım. Hop al bakayım. Al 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 al. Al, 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 al. Şin şin. Allah çık. <gasps> Ya. Neyse, devam edebiliriz. 3 oyuncu var. 3 oyuncu olacak, oynayacağım. 3 oyuncu canım istiyor çünkü. Switch. O. Tamam. Şimdi o zor olacakmış galiba. Al bakayım. O ne yapıyor? Al al. Yeşil de al. Oğlum benim çok az canım kaldı ama ya. Hayır ya. Öldüm ki ben. Nasıl devam? Hop. Bas bas. Ben yukarı çıkacağım. Reklam giremem. Huhu. Allah Allah Allah. Hadi. Allah Allah, uçtum. Hop hop. Gel gel. Geliyor tren, geliyor. İkiyim. Ah.
Oğlum al ya al. Şu üsttekine de oğlum, üsttekine saldır oğlum. Üsttekine. Allah döndüm az önce. Allah muz yapma muz. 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 Yukarı çıkacağım. Yukarı çıkacağım. Kazandım. Aa, kazandım. Hop. Ana onda hiçbir şey yok. Aa, varmış. Kaç. Ben çıkayım ya hemen. Woohoo. Yes. Ay. Allah hemen hemen hemen. Hop. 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 Evet. Hop. Ah. Bir de bu yeşilli karakter var yani bir olan. Şu an bir kere kazandı. Şu sarı hiç kazanamadı. Hani o var ya, onu aslında bot, yani başka oyun, yani başka oyuncu değil de bot. Yani gerçek insan değil. Onu zorluğunu zor yaptım. Allah! Ay kazandım. O beni oraya şey yapmasaydı var ya. Da yap. Ama neyse. Reklam hemen geçelim, onun için videoyu durduracağım. Bir de devam edebiliriz. Ve hoba. Bir kere de şu şey kazansın. O da hiç sarı hiç kazanmadı, o yüzden illa şey yaptım. Hadi hadi sarılı yaparsın, sarılı hadi sarı. Hadi yaparsın. Hatta bir dakika, şimdi ben o yeşilliği şey yaptım ya. Onu bu sefer şey yapacağım. No. GPU easy yapacağım, onu kılıç yapacağım. Yani kolay iş yaptı. Şimdi illa ben illa bu yeşilliğe de alacağım. Sonra sen de şey yaparsın. Ama ilk önce yeşilliği de alacağız. Tamam sen gel. Ben şey noob'muşum gibi davranacağım. Yani yeniymişim gibi. Yani yeniymişim derken oyuna ilk defa düşüyormuşum gibi yapacağım diyeceğim de kendisi gidiyor. Ama annesi. Hop. Yeşilli gel buraya. Bir sarıyla takımız artık. Ama nasıl bir takım değil, nasıl bir takımız onu bilmiyorum.
Aa. Neyse. Hop. Yeşilliğe dalacağım. Yeşilliği yani yeşilliğe saldıracağım. Uhu. Allah. Hadi. Hadi illa. Ben senin için şey yapacağım sarılan. Senin için. Hiç puan kazanamadım. Ben illa yeşilliğe saldıracağım. Hadi saldır yeşile. Yeşile saldır sarı. Saldır yeşile. Yeşile saldır. Yeşil hem Allah ben gideceğim. Ama sen şey yap. Reklam izlemem ben. Hadi sarılı yaparsın sarılı. Evet. Sarılı 2 oldu. 2-2. Ama artık bir kere de ben bir puan alayım yani, değil mi? Ben de biraz bir puan alayım. Öldüm. Öldüm. Oo, yine sarılı oldu. Yine sarılı.
No, please, no. No.
Ne? Neyse, devam edebiliriz. Hop, bas bas bas. Hadi yeşil, yeşille bir gitti. Sıra sende. Hadi sıra sende. Hop. Allah, yine puan aldı. Nasıl? Neyse, ilk önce bu sefer ilk önce sarıya dalacağım. Çünkü sarı 4 oldu ve ben 2 oldum. Bu şu yeşilli keyif yapıyor orada. Niye keyif yapıyor? Aa, keyif yapmıyormuş. Neyse. Sonunda bir 3 olduk be. Sonunda bir puan alabildik oğlum ya. Bu ne? Al. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Yeşil gel buraya. Yeşil. Tamam, sıra sende sıra. Biraz ben de bir 4 olayım da. Tamam, ben de 4'üm değil mi? Artık takımız. İlla şu yeşilliği. Benim hedefim şu yeşilli var ya. Sonra artık ben sana karışacağım. Çünkü takım olalım. Değil mi? O da bir daha gider şimdi. Al. Kendim al. Neyse. Şimdi ben biraz bir şeyler satın almak istiyorum. Yani gerçek parayla değil. Şu an 82 gold'um var, yani altınım var. Ne alabilirim? Şunu alacağım. Tıklayacağım. Hadi bakalım başlayalım. Ay, yanlış yere bastık.
Hadi başla. Hadi başla. Yap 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 yap. Şimdi son iki tane maç atacağız ve sonra videoyu bitireceğiz. Ay ya, ben öldüm. Evet, son bir maç yeşilli kazandı. Olsun. O da olsun. O da olsun. Son bir maç. Sonra videoyu bitireceğiz. At değmedi ya. Değmedi. Uf, neyse. Elektrik. Yeşil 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 gitti. Evet arkadaşlar, bu kadar daha. Bu videodan bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Bow, bow, bow.